Hoş geldiniz. Burada dayanışma ruhunu bir kez daha Diyarbakır Barosu'ndaki dayanışma ruhunu gösteren meslektaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum. Bugün çok üzücü bir olay yaşadık. E, rahatsız edici bir olay yaşadık. E, Diyarbakır dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün daha önceki Nusaybin Belediye Başkanı olan Ayşe Gökkan'ın duruşması vardı. E, daha önce de yine bu heyet başkanına yönelik Diyarbakır Barosu olarak gerek bu dönem gerek daha önceki dönemde de e, bu başkana yönelik şikayetleri avukatlardan sık sık alıyoruz. Bugün biz bu duruşmada meslektaşlarım, yani dosyada sanık olarak yargılanan kişinin avukatı olan meslektaşlarım en doğal hakları olan savunma haklarına yönelik talepleri dile getirirken, beyanlarını dile getirirken söz konusu başkanın nezaket sınırlarını aşan, savunma makamının asla kabul etmeyeceği hal ve hareketlerle masayı yumruklama derecesine gelecek şekilde meslektaşlarımıza yönelik bir tutum sergiledi. Bunun üzerine duruşmada hazır bulunan meslektaşlarımız, aynı zamanda duruşmayı izleyen yönetim kurulu üyelerimiz baro başkanı olarak bana haber verdi. Ben de duruşma salonuna gittim ve duruşma salonunda bir gözlemci olarak el kol hareketleriyle salona doldurduğu polislerle, ki şunu da belirtmekte fayda var. Daha önce sabah, ya bizden önce yaşanan gerginlikte, daha doğrusu kendisinin yarattığı gerginlikte içeriye onlarca polis memurunu alarak en küçük bir durumda sizlere vereceğim talimatlarla avukatları yaka paça dışarı atın şeklinde de beyanının olduğunu meslektaşlarımız duruşma salonunda duymuştur. Tabii ben kendilerine durumu izah ederken kendisine yönelik herhangi bir kötü ya da nezaket sınırını aşacak bir tavrımız olmadan bizleri dışarı atma konusunda polislere talimat verdi. Ve polisler kabul etmeyeceğimiz bir tarzda yine bu kanunsuz emri yerine getirdiler ve avukat meslektaşlarımı yaka paça ben dahil olmak üzere kollarımızdan tutarak dışarıya sürüklediler. Aynı zamanda ağza alınmayacak hakaretlerde bulundu. Biz bir Eylül adli yıl açılışında yine buradan sizlere seslenmiştik. Şunu söylemiştik. Avukatın özgür olmadığı bir ortamda hiç kimsenin özgürlüğünden, güvenliğinden söz edemeyiz. Avukatlık mesleği hak arama özgürlüğünün güvencesidir.
Avukatların meslek örgütü olan barolarda adil yargılanma hakkının taraf durumu gözlemlemek, tavırlarını gözlemlemek adına duruşma salonunda beklerken yine bir meslektaşımıza, yine müdafilik görevini dosyada üstlenmiş olan bir meslektaşımıza daha önce bize aktarılan tarzda yine nezaket sınırlarını aşacak şekilde bir müdahalesi oldu. Bu müdahalesi üzerine kendimi tanıt Diyarbakır Barosu Başkanı olarak bu tutum ve tavrını kabul etmeyeceğimizi dile getirdik. Savunmanın, avukatların, yargılamanın asıl süjelerinden biri olduğunu vurguladık. Bu anlamda bu davranışlardan vazgeçmesi gerektiğini daha cümlemi tamamlamadan dile getirirken kaba bir şekilde el kol hareketleriyle salona doldurduğu polislerle, ki şunu da belirtmekte fayda var. Daha önce sabah da bizden önce yaşanan gerginlikte, daha doğrusu kendisinin yarattığı gerginlikte içeriye onlarca polis memurunu alarak en küçük bir durumda sizlere vereceğim talimatlarla avukatları yaka paça dışarı atın şeklinde de beyanının olduğunu meslektaşlarımız duruşma salonunda duymuştur. Tabii ben kendilerine durumu izah ederken kendisine yönelik herhangi bir kötü ya da nezaket sınırını aşacak bir tavrımız olmadan bizleri dışarı atma konusunda polislere talimat verdi. Ve polisler, biz bir Eylül adli yıl açılışında yine buradan sizlere seslenmiştik. Şunu söylemiştik. Avukatın özgür olmadığı bir ortamda hiç kimsenin özgürlüğünden, güvenliğinden söz edemeyiz. Avukatlık mesleği hak arama özgürlüğünün güvencesidir. Avukatların meslek örgütü olan barolarda adil yargılanma hakkının, tarafsız, bağımsız yargının, hukuk devletinin güvencesidir. Buradan bir kez daha ilgililere seslenmek istiyorum. Diyarbakır Barosu'nun hiçbir üyesi bu haksız, hukuksuz uygulamalara boyun eğmeyecek. Yıllardır sürdürdüğümüz bu hukuk mücadelemizi, adalet mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Yasal anlamda her türlü hakkımızı kullanma konusunda da gerekli girişimlerde bugün bulunacağız. Ve buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu tarz bir yargılama yöntemiyle hiçbir yargıcın Adil, tarafsız ve vicdani bir karar veremeyeceğini belirtmek istiyorum. Söz konusu yargıcın en kısa sürede açığa alınması hakkında gerekli idari soruşturma, soruşturmanın başlatılması konusunda da H S K'nın hareket, harekete geçmesini talep ediyorum. Değerli basın emekçileri, yıllardır sürdürdüğümüz bu hukuk mücadelemizi, adalet mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Yasal anlamda her türlü hakkımızı kullanma konusunda da gerekli girişimlerde bugün bulunacağız. Ve buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu tarz bir yargılama yöntemiyle hiçbir yargıcın adil, tarafsız ve vicdani bir karar veremeyeceğini belirtmek istiyorum. Söz konusu yargıcın en kısa sürede açığa alınması hakkında gerekli idari soruşturma, soruşturmanın başlatılması konusunda da H S K'nın hareket, harekete geçmesini talep ediyorum. Değerli basın emekçileri, bugün burada yaşanan yıllardır direndiğimiz, mücadele ettiğimiz, korumaya çalıştığımız avukatlık mesleği, mes-, mesleğine dair bir faaliyetti bizlerimiz. Biz asla boyun eğmeyeceğiz, eğmeyeceğiz. Bunun bu adliyedeki bütün yargıçlar tarafından da bilinmesini istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.